Taksicinin açılış ücreti altı T L ve taksimetre kilometre başına iki T L yazdığına göre taksiler toplamda kaç kilometre yol almıştır? Şimdi beş arkadaş evlerinden çıkıp güzel bir yerde akşam yemeği yemek için taksiye binip restorana gidiyorlar ve herkes kendi payına düşen taksi ücretini ödüyor. O zaman beş, kaç arkadaş var? Elimde beş arkadaş var. X artı x bölü beş. Yemek bittikten sonra bir arkadaşı aralarından ayrılıyor ve kalan dört kişi tekrar taksiye binerek başka bir yere uğramadan evlerine dönüyor. O zaman bir arkadaş ayrıldığı için burada kişi başına düşen ücret gidişte x bölü beş iken dönüşte x bölü dört oluyor. Kişi başına dönüşte ne olacak? Kişi başına düşen ücret x bölü dört olacak. Yani bu da x dediğimiz toplam ücret. E, taksiye eve giderken kişi başı ödedikleri ücret evden restorana gelirken ödedikleri kişi başı ücretin iki T L fazlasıymış. Yani x bölü dört x bölü beşin iki T L fazlası olduğu için x bölü dörtten x bölü beşi çıkardığımızda iki kalacak. Paydalarını eşitleyelim. Bunun paydasına da bir diyelim. Burayı beş ile, burayı dört ile, burayı da yirmi ile eşitledim. Buradan beş x eksi dört x eşittir kırk. X buradan ne çıkacak? kırk T L çıkacak. Şimdi kırk T L'lik bir ücret ödemişler. Şimdi açılış ücretimiz altı T L. O zaman bir taksi için kırk T L ödedikleri için önce açılış ücretini bir çıkaralım bakalım. kırktan altıyı çıkardık. otuz dört T L. Yani otuz dört T L'lik yol gitmişler. Kilometre başına iki T L'ye gittikleri için otuz dört bölü ikiden on yedi kilometre yol gitmişler. Ama bu sadece gidiş. Bana diyor ki taksiler toplamda kaç kilometre yol yapmıştır? on yedi çarpı ikiden toplam otuz dört kilometre yol yapmışlardır.